Herkese merhabalar arkadaşlar. Malta serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlerle birlikte dibimizdeki İtalyanın çizmesini bayağı bir sö- söküp götürmüştük arkadaşlar. Bugün ise sizlerle birlikte artık o toprakları biraz daha iki katına kadar büyüteceğiz ve Akdeniz fethimizi imzalayacağız arkadaşlar. Benim bu Akdeniz'den ne istediğimi gerçekten bilmiyorum ama arkadaşlar bu oyunda tek zevk aldığım konu şu Akdeniz'i fethetmek. Yani şu sınırı alıp götürmek arkadaşlar. Öyle bir sınır yapmaya çalışacağım sizlerle birlikte. Dilerseniz oyunumuza yavaştan başlayalım arkadaşlar. Şimdi diplomasimize şöyle bakacak olursak görüyorsunuz ki üç milyon dört yüz yirmi beş binlik bir nüfusumuz varken iki yüz yetmiş dört bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuza başlayabiliriz dostlarım. Bu arada Şekillendir Majapahit'i araştırdım. Ee, Et, Endonezya'da olması gerekiyormuş. Lakin bana kaymış arkadaşlar. Ben de buradan bunu kurmaya çalışacağız. Yapacak bir şey yok. O yüzden dilerseniz yavaştan başlayalım arkadaşlar. Öncelikli olarak bir Savoya Dukalı ile barış yapacağım. Bu arada size sormuştum şu ittifaktan çıkayım mı çıkmam mı meselesini hepsini sormuştum size arkadaşlar. Siz de bana demişsiniz ki çıkma. Arkadaşlar beleş toprak güzel oluyor bizim içinden de. E, şimdi derseniz ittifaklar neye savaş açarsa biz de ona savaş açmaya başlayacağız. Hemen askerlerimi toparlıyorum. Arkadaşlar bu arada bu serilere verdiğiniz like'lar ve yorumlar için ayrıca sizlere de çok ve çok teşekkür ediyorum dostlarım. Ben şimdi askerlerin bir kısmını buraya çekeceğim. Bu adamın vasallıktan çıkmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle hemen askerlerimi çekelim. Evet, Gine'ye karşı savaş açıyorlar. Ben Gine savaşına katılmayacağım ya. Gine ile benim bir işim yok. Bu arada dün akşam saat yirmi üç sıfırda oyun hakkında güncellemeler videosu paylaştım arkadaşlar. Mesela bir haftada iki tane güncelleme geldi. Bunları ben de size aktarayım dedim. Evet, oyunun zaten yeni versiyonu aramanıza gerek yok hiçbir şekilde. Çünkü oyunun yeni versiyonu araştıracak bir durumu yok arkadaşlar. Sadece sistemsel güncellemeler. Şimdi şöyle bir askerlerimizi hemen dağıtacağım. Buradaki küçük devletleri şöyle bir topraklarıma katmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorum bugün biraz videoya garip başladık. Farkındayım arkadaşlar. Bugün bir değişik gireyim dedim videoya. beş yüz altmış sekiz. Bu arada akşam Twitch'te bir H O I dört canlı yayın olabilir dostlarım. Kaçırmazsanız çok güzel olur. Güzel bir yayın yapmayı düşünüyorum ve aynı şekilde yan kanalıma da artık H O I dört videoları atmaya başladım. Bugün mesela Türkiye serisi attık. Gidip bir bakmanızı öneririm arkadaşlar. Türkiye serisinin ikinci bölümü yine aynı şekilde yan kanalımda mevcut olacak. Şimdi hemen şu adamla barışımızı yapalım. Güzel. Ee, arkadaşlar sınırları artık yavaş yavaş düzeltmeye başladım fark ettiniz ki. Biraz sonra Portekiz'e de gireceğim. Portekiz'in burada toprakları var. Bu toprakları istiyorum açıkçası. Bu arada buna bastığım an evet, Majapahit için daha alınacak toprak sayımızın kat ve katını görebilirsiniz dostlarım. Ben buradaki Sicilyaten Krallığı'nı ve aynı şekilde Vichy Fransa'sı ile savaşırken biraz zorlanacağımı düşünüyorum dostlarım. Çünkü onların bana karşı biraz gücü fazla açıkçası. Bu arada az önce üç bin asker bastım. Ama yok arkadaşlar, üç bin asker yok. Şunları ben yeniden basayım, hemen askerleri buraya çıkartacağım. Ee, yan kanala on sekiz çift sıfır ve düzenli olarak diğer on sekiz çift sıfıra yirmi çift sıfırda video atmaya çalışıyorum. Oraya gidip bakarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi bu adam bana savaş açma ihtimali galiba, sanırsam yanlışlıkla ittifaklara savaş açtım. Yok ya, açmamışımdır ya. Yok öyle bir şey olur mu ya? Askerleri şöyle dağıtıyorum.
Tamam, abimizin hiçbir yere kaçacağı yok arkadaşlar. Bunları da alıyorum ve daha sonrasında barış müzakerelerimizi direkt olarak onaylayabilirim. Şimdi adacıkların hepsini yavaş yavaş toparladım, görüyorsunuz ki sadece şurası İspanya'nın e, Balears Adaları vasal olarak duruyor. O yüzden ona biraz daha dikkatli, temkinli savaşmamız lazım. O yüzden ne yapacağız biliyor musunuz? İttifaktan çıkartacağız. Evet, askerlerimizi hemen silelim. Arkadaşlar şimdi öncelik olarak bir tane Cezayir'e karşı bir savaş ilanı başlatılmış. Cezayir benim rakibim olacak kadar küçük olduğu için arkadaşlar ben bu savaşa katılayım lan. Ben bu savaşa katılayım, en azından şu toprakları almış olurum değil mi? Benim, benim, benim için en azından daha iyi. Arkadaşlar bu arada bu serinin devam için aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayınız dostlarım. Cezayir biraz sonra bitecek bu arada. Evet, bitti. Bana barışı gelecektir biraz sonra zaten. Bekleyeceğim onun için. Ee, şu şekilde alalım. Şimdi buraları rahat bir şekilde toparlamam lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü asimilasyona param da yetecek ve biraz sonra başkenti Malta'dan Roma yapacağım. Roma'yı da başkent yapalım da olmazsa olmazımızdır. Yorumlara baktım. Arkadaşın teki demiş ki senin bu Akdeniz'de alıp veremediğin şey ne? Akdeniz'in hattı çok güzel. Yani çok güzel çizilmiş gibi geliyor. Tek oyunda başarılı olan yer şey bence o. Ben Japonya Savaşı'na katılmıyorum. Bak arkadaşlar bizim de prestijimiz var, görüyor musunuz? Sınırımız olmayan devletlere karşı savaş açmıyorum. Bak bu benim için bir artı meselesidir. Evet, bu sefer de Az Aha, Azerbaycan'a savaş açtı. Ben hiçbir şekilde gelmem. Hiçbir şekilde linç yemek istemiyorum abi. Evet, şunların hepsini reddediyorum. İttifak cephesi kudurdu arkadaşlar ya. Herkese savaş açıyor. Şimdi oyunda uyanıklık yapalım. Şuraları istiyorum. Aldım da. Evet, burası benim benim oldu sonunda abi. Sonunda verdi. Yarım saattir barış anlaşmasını reddediyordu. Slovenya savaşa katıldı. Tunus'a karşı savaş ilan edeceğim. Tunus'u ben de almak istiyorum arkadaşlar. Onlar alsın. Ben bu taraftaki devletleri fethedeceğim. Fetheyleyeceğim. Evet, Tunus. Ya kanka bize bulaşma ya. Bize bulaşırsan nane yersin. Evet, Tunus gel bakalım. İlk savaş açan ben olduğum için bence bu ilk barış yapacak kişi de benim bence. Evet, o şanslı kişi kim? O şanslı kişi benim. Çok teşekkür ediyorum İttifak Cephesi. Gerçekten İttifak Cephesi olmazsa aç kalacağız arkadaşlar. Bu arada yan kanal Age of History'ye bir an evvel Hearts of Iron dört çektiğim için daha hızlı yükseliyor. Gerçekten Hearts of Iron dördün yorumlardaki desteğindeki şeyi fark ettim. O yüzden yan kanala Hearts of Iron dört kanalı yapmaya karar vermiştim. Bu da benim artım oldu. Güzel oldu. Bundan sonraki serimiz bu arada Türkiye'den sonra belki faşist yolu veya da Sovyetler Birliği yolu olabilir arkadaşlar. Lan Sicileten Kralı'na savaş açıyorlar. Ben varım. Al abi hepsine varım. Görüyor musun arkadaşlar? Hepsini onaylıyorum. Okudum, onaylıyorum. Alsınlar. Ya abi odada yaratık var arkadaşlar. Sinek var. Bu sineğe dövesim geliyor. Şapalak atasım geliyor. Ama işte yakalayamıyorum. Ee, altı bin askeri şöyle dağıt. Biz de savaşalım da sofrada tuzumuz olsun arkadaşlar. Çorbada tuzumuz olsun. Al abi.
Sicileten Krallığı kolay. Jamaika muzaffer diyor. Bana birisi Jamaika savaş mı açtı kardeşim? Çin muzaffer diyor. Herkesin savaşını görmeye Dağıstan'la savaş açmışlar. Şimdi reddediyorum arkadaşlar. İttifaktan çıkmayacağım bu arada. Çok zevkli arkadaşlar ittifakta olmak. Evet, yavaş yavaş harita kaymaya başladı. Şöyle savaşları reddediyorum. Surinam'la ne işiniz var abi sizin? Acaba ittifaktan çıksam başım belaya girer mi ya? Sen bunlar hayırdır kardeşim, bu savaşa giren benim, çıkan da sensin. Evet, Sicileten Krallığı'yla verecek misin? Hadi ver yani. Hacı. Evet, yavaş yavaş toprakları alıyorum arkadaşlar. Fark et bak. Bak gıdım gıdım bir tane bir tane alıyorum. Fark ettiniz mi? Ya elinde sonunda bana bırakacak zaten. Yani bana bırakacağından yüzde yüz emin olabilirsiniz. Bu arada bu Hırvatistan'mış ya. Bana bırakmasan da gider seni alırım zaten, gel. Hadi Otranto'yu bana bırakma. Toronto'yu. Arkadaşlar bana bırakmıyor yine. Döveceğim, şapalığa atacağım yüzüne şimdi ölecek. Tamam, ben burayı... Aa. La buna da mı savaş açtınız? Geliyorum. Bu bölüm herhalde erkenden Kanada'ya da savaş açtılar. Kanada'ya bir daha savaş açanı görebilir miyim? Ee, Sicileten Kralı'yla son bir barış daha imzalamaya çalışacağım. Bu Hırvatlara kalıp duruyor arkadaşlar. Asker basalım. İlerle abi. on iki bin asker bastım. Artık geri kalan şeyleri reddedeceğim. Kingdom garip garip bir isimleri var. Kanada'ya karşı savaşa katılıyorum. Arkadaşlar ben bu şekilde dünyayı fethederim ha. Dünyayı fetheylerim. Şimdi diğer devletler ben kay-, kaybetsem zaten diğer devletlerini çıkarma sayesinde bu savaşı adım gibi alırım arkadaşlar ben. Bak adım kadar emin konuşuyorum. Bu savaşı iki dakikada alacağımı da düşünüyorum açıkçası. Hatta bakın alın, o kadar eminim ki. Savaştan turları hızlandır. Beni yok etmelerini bekleyeceğim. Norveç'e karşı savaşa katılıyor muyum? Katılıyorum. Herkese savaş açacağım lan. Vallahi arkadaşlar burama kadar geldi ya. Siz yorumlarda da yazmışsınız. Onlar katılmadan siz kendiniz savaş ederseniz bile onların savaşına katılıyormuşum otomatikman. Yani ya yapacak bir şey yok. Yani ittifak cephesi geldi. Adam ya adam geldi geldi. Alsınlar, izin vereceğim. Alsınlar arkadaşlar. Gökten gelen bir karar vardır. Bu karar Sezer ne yaparsanız yapın bu savaşı kazanacağı anlamına gelecektir. Lan oğlum. Arka, ha, aa, ka-, kaybediyorum lan. Evet, dünyanın çivisi çıktı arkadaşlar. Ben bu şeyi biraz büyüteyim. Morava Nehri kurulmuş. E, kaybediyor muyuz lan? İttifak cephesi kaybediyor galiba. Neyse bir bekleyelim arkadaşlar. Bak ben onlara güvenerek savaşa giriyorum ama onlar kaybediyor.
Arkadaşlar sanırım kaybedeceğiz ya. İttifak cephesi kaç kişi ya? Abi arkadaşlar. Abo ne oluyor lan, bu ne? Keşke katılmasaydım savaşa. Dünyanın çivisi çıktı harbiden. İspanya git yardım et hadi bana, kalk. Kalk kalk kalk. Ben de şuraları alayım arkadaşlar. Bunun sonunda inşallah kazançlı ben çıkarım ya. Yoksa şu an ittifak cephesine güveniyorum ve ittifak cephesi savaşmıyor. Nijer muzaffer diyor. Alt tarafı Fas'a kaptırmışız. Haritayı bilerek büyütmüyorum. Hatta isimleri kapatayım ki dünyanın ne olduğunu anlarsınız zaten arkadaşlar. Gürcistan'a karşı savaşa gelmiyorum. Arkadaşlar dünyanın çivisi harbiden çıkıyor ya. Keşke girmeseydim. Morava Nehri kurulmuş bu arada. Portekiz muzaffer. Hay sizin muzafferinizi. Barış yapacak bir devlet yok mu ya? Arkadaşlar şu an hani yüz otuz altı bin param var. Bari bu parayı kullanayım ben ya. Kapat. dört bin beş yüz altmış asker. Yani asker alacağım. Bari ben yok edeyim bunlar. Bunların hiçbir şey yapacağı yok. İttifak cephesi dedik. Boş geçmedik arkadaşlar. Yemin ediyorum. Sözde ittifak cephesiymiş ya. Satıldık. İrlanda. Çok güzel itlik yaptılar. Tamam, ben bu savaşı kazanırım dedim. Bu sonun savaşın sonucunda ben karlı çıkarım dedim. Giyinmesini kuşanmasını iyi bilirlerdi, bilirlerdi. Ama çıkarma atmasını da iyi biliyorlarmış arkadaşlar. Dağlık Karabağ Cumhuriyeti Muzaffer yazıyor. Dağlık Karabağ mı? Ne? Bir tane arkadaş yorumlara şey yazmış. Abi benim kanal açıklamaya koyar mısın? Oldu. Kanala vereyim kanka sana. <laughs> Al abi. Arkadaşlar şimdi askerleri şöyle dağıtıyorum. Ya bu savaş bizim de ya, merak etme ya. Vallahi arkadaşlar ya. Şuna baksana. Ya şurada ufak bir askeri kayma sıkı sorunu yaşıyoruz. Ya siz madem siz ittifak gelmiyor ben gelirim. Bu kadar net. Venizem'i alayım mı? Alayım, ver. Salın la beni. Evet, barış yapacağım. Kanka burada ben savaştım. Hiçbir şekilde hakkımı yedirmem. Burada savaşan benim ama. Aa Norveç. Dur la dur. Norveç teslim olmuş. Toprak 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 toprak. Torpak toprakları verin. Arkadaşlar şuna bak. Enayiler şimdi verecekler. Vermediler lan. Bir tane toprak alabilmişiz. Kanada. Kanada barış yapıyor.
Yok yok. Kanada'da barış yok arkadaşlar daha. Ben şurayı istiyorum ya. Siciliten Krallığı'nı bu arada bana vereceksin sen ya. Sen bana vermezsen ben nasıl yaşayabilirim burada? Şunu verin bana. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah Bismillahirrahmanirrahim. Burada bir de biraz daha savaşayım da. Oyunu zaten sevi yani kaydedip çıkınca yeniden girince alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da aklınızda ufak bir tüyo olarak bulunsun. Sanırım artık ittifak cephesi gözünü açtı. Vermiyorlar toprak moprak. Niye vermiyorsunuz lan? Sanırım arkadaşlar ittifak cephesine savaş açmanın zamanı geldi. Geldi olta, geldi olta. Arjantin Muzaffer yazıyor. Neler oluyor hayatta? Gerçek olsa, gerçek olsa. Sabah uyanınca gel bakayım. Abi barış yapabilir miyiz artık? Yani yeter, burama kadar geldi be. Fas'a da bir çıkarma atalım arkadaşlar. Haritayı söylemem bile gerek yok zaten. Neyin nerede olduğunu biliyorum. Artık bu oyunu oynaya oynaya. Artık her şeyin yeri nerede olduğunu biliyorum arkadaşlar. Hadi la alın şunları. Şuna bak ne güzel topluyorlar. Beleş toprak. Evet Fas'ta... Aa kana... Bir uçuşuyum abi ben oraya bir kargo gibi. Ka ka ne? Kargo ne lan? Brezilya ile barış yaptınız mı? Oyun çöktü lan. Hani oyun çöktü. Neyse arkadaşlar bir sonraki bölümümüze kaldığımız yerden görüşmek üzere. Ben haritayı düzeltip düzgün bir şekilde getireceğim sizlere yeniden. Ee, belki yeni bir seri yaparız bilmiyorum ama oyun çöktü, ne yapalım. Hayatta bir seri yapalım dedik, o da oyun çökmesiyle karşı karşıyayız. Neyse kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız dostlarım. Oyunu nasıl çökertirsin? Vol bir. Hadi görüşürüz. Bay bay.